Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Türkiye Galler maçı var. Maç tepkisini yapacağız. Böyle arkadaşlar milli takım Süper Lig maçlarında tepki videoları gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Sizi de çok seviyoruz. Abonelikler benim için önemli arkadaşlar. Hadi arkadaşlar geçelim maçımızın tepkisine arkadaşlar.
Tam 1-0 önde. Samet, Abdülkerim. Pas yapıyoruz savunmada. Salih iyi bir pas olmadı. Ben Davies. Ben Davies, onun ortası Abdülkerim. Atakları sürecek. Daniel James. Roberts. Daniel James. Sakladı topu. Roberts'ı gördü. Kalabalık geldiler. Roberts'ın ortası. Son anda Kaan.
İyi atamaz bari.
Şimdi Lockyer doldurdu ceza sahamıza. Kenan. İsmail'in kontrolü.
Aferin Kenan. Hadi Kenan uğraştır topu uğraştır.
Topu uzaklaştırıyor İsmail. Davies.
Uzaklaştır topu.
Samet. Samet'ten pas Zeki'ye. Zeki. Zeki topu taşıdı, gördü Kerem'i. Kerem Aktürkoğlu kayarak müdahale geldi. Roden. Roden ve taç. Zeki. Salih. Yusuf. Yusuf Yazıcı. Bir top kaybı. Karar out. Roden. Mpedu. James. James. Daniel James'e yapılan hareket faul dedi Mateyuk. Dakikalar ilerliyor. Maç böyle bittiği takdirde ilk kez bir Avrupa Şampiyonası eleme grubunu lider tamamlayacağız. Davies sağ ayağıyla yaptı ortayı, Kenan kafayı vurdu.
Uzaklaştır.
Yusuf yerde faul. Top bizde.
Kenan faul yapıyorlar ya.
Yerde kalmıştı Yusuf. Sarı kart. İtirazı vardı Salih'in. Dakika 89.
Arkadaşlar maç 1-1. Türkiye 1, Galler 1.
Kart gördü Salih. Altay. Kenan. Kenan'ın faul yaptığını işaret ediyor. Sloven hakem Yuk. İleri gidin dedi arkadaşlarına Ward. İsmail. Yine yerde Yusuf. Bir faul düdüğü daha. Galler cephesinde yüzler asık. Abdülkerim. Altay. Attı çalımını serin kanlı Altay. Ferdi. Uzun oynuyor Yusuf'a doğru. Yusuf Yazıcı. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan çıktı o trafikten. Kenan Yıldız. Dribling halinde Kenan. Empedu ayak koyuyor taç. Tek başına ilerledi orada Kenan. En az 4 dakika diyor maçın hakemi Yuk. Tabelayı kaldırdı. Martin Matoša. Bu maç en az 4 dakika daha oynanacak. Hırvatistan maçı bitti. Hırvatistan Ermenistan'ı mağlup etti. Galler artık hedefsiz. Bu grupta 3. sırada yer alıyor Galler. Biz maçı böyle bitirirsek lider tamamlayacağız grubu. Üzgün Gallerli futbol severler, Galli taraftarlar.
Roden. Lockyer. Lockyer. Şimdi Roden. 90+2. Daniel James. Onun ortası. Topa dokunan Jordan James. Out. Cardiff Şehir Stadyumunda Türkiye sesleri. Mutlu taraftarlarımız. Hem 2024 bileti aldık Letonya maçıyla birlikte, hem de lider gitmek üzereyiz Almanya'ya. Lockyer. Üçüncü duraklama dakikası. Empedu. Empedu uzun oynuyor.
At topu böyle ya.
Abdülkerim. Kenan yükseldi.
Yok.
Bir faul tespit etti Mateyuk.
Hocam. Hocam nasıl bu?
Bu duran topu da savuşturalım. Moore'a dikkat. Kiefer Moore'a. Kalabalık geldiler. 90+4'e girdik. Uyarıyor oyuncuları Mateyuk. Brooks.
Hadi Türkiye.
Topun başında Brooks. Şimdi işaret verildi. Brooks yaptı ortayı Brooks.
Bırak Türkiye.
Sekti top. Serbest vuruş köşe vuruşuna dönüşüyor. Kaleci Ward izin istedi.
Hocam nasıl köşe vuruşu be?
Page'den, Rob Page'den ve izni aldı.
Hocam be. Hocam nasıl köşe vuruşu?
İzni aldı. Ceza sahamıza geliyor. Kaleci Ward. 90+4 son saniyeler. Son saniyeler. Brooks. Dikkat edelim. Brooks. Köşe vuruşunu kullandı Brooks. Uzak nokta kafa. Ward'a gelmedi top. Şimdi Kerem gelişi güzel bir vuruş.
Yine Brooks'a doğru pas. Brooks sıyrıldı. Brooks gidiyor. Çok iyi, harika, mükemmel Kaan ve maç bitti. Maç bitti. Lider geldik. Lider dönüyoruz. Almanya'ya da lider gidiyoruz.
Lider, lider.
Milli takımımız D grubunu zirvede tamamlıyor. Galler 1, A milli futbol takımımız 1.
Tebrikler Türkiye.
Son düdükle birlikte itişmeler, sinirler gerildi. Sakin olalım, tadını çıkaralım. Puanla döndük. Liderlik koltuğunu kaybetmedik. Elini cebine götürüyor Mateyuk. Var odasıyla bir diyalog halindeydi. Taraftarlarımız oyuncularımızı çağırıyor. Puanı Yusuf Yazıcı'nın penaltısıyla aldık. Galler'de üzüntü. Galler yıkılıyor. Altay bir sarı kart gördü. Görebildiğim kadarıyla o kalabalıkta. Bizim oyuncularımız taraftarlarımıza gidiyor. Alkışlara, alkışlarla karşılık veriyorlar. Şu cümle kurabiliriz. Galler Prensliği'nde D grubunun kralı Türkiye.
Arkadaşlar Türkiye.
Galler Prensliği'nde D grubunun kralı Türkiye. Kısa bir ara sonrasında yine burada olacağız.
Arkadaşlar maç berabere bitti. 1-1 bitti. Türkiye 1, Galler 1. Lider çıktı gruptan. Uğurcan Çakır'ı da geçmiş olsun dilekleri de iletiyoruz. Allah rahmet eylesin.
Tebrikler Türkiye. İnşallah şampiyon olacağız. Böyle takım inşallah gider. Kupayı da alırız inşallah 2024 kupasını. Çok güzel oynuyorlar. Hoca da güzel. Takımı tebrikler. Böyle arkadaşlar maçı tepki videolar gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek. Sizi de çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Sizi de çok seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Böyle videolar gelecek. Sizlere saygıyla, sevgiyle görüşürüz diyoruz. Başka videoda böyle video gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Size çok sevdik. Bursa'dan selamlar olsun bütün şehirlere, ülkelere. Beğenmeyi, yorumlara yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar arkadaşlar gelin konuşalım azıcık. Sohbet ederiz. Ben de yazdırım arkadaşlar size yorumlar. Böyle arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Galler 1, Türkiye 1. Böyle bir maç bitti. Çok güzel oynadık. Böyle arkadaşlar bir daha gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın tek videoları. Bildirim zili açarsanız böyle tek videoları izlerseniz seviniriz arkadaşlar.